İyi günler. on sekiz Haziran tarihinde tüm dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca başlangıç yapalım. Günün birinci videosunu izlemektesiniz. Öncelikle Suriye'ye gidiyoruz. Terör örgütü P K K'nın ülkemizin kurtardığı Cerablus kentinin hemen doğusunda tarım arazilerini ateşe verdiği ifade ediliyor. Suriye halkının tarım arazileri teröristler tarafından yakılmaya devam edilirken Esad ordusuna ait Mi on yedi helikopterlerinin kalkış anı paylaşılıyor. Özellikle muhaliflere yönelik yoğun bombardıman var. Yine daha sonrasında Anadolu Ajansı tarafından şu haber paylaşılıyor. Suriye'nin Tel Rıfat ilçesinden ülkemizin kurtardığı Afrin ilçesine roketli saldırı olmuş durumda. Burada Suriyeli mültecilerin kaldığı biriket evler roketlerle vuruldu. Türkiye sınırına on sekiz kilometre mesafede Tel Rıfat ilçesi altı yıldır P K K'nın işgalinde. Türkiye buraya bir türlü operasyon yapmazken terör örgütü tarafından ülkemizin kurtardığı Afrin kentinde genellikle Katar'ın finansmanıyla yapılan biriket evlere saldırı olmuş durumda. Terör örgütünün saldırısıyla yaralanan sivillerin hastanelere nakledildiği belirtiliyor. Yine ikili arazilerde roketler isabet etmiş durumda, yangın çıktığı haberleri paylaşılmış. Suriye'de terör örgütü P K K saldırılarını arttırırken Türk Silahlı Kuvvetleri de Kamışlı'nın doğusunda Şorköy yolunda terör örgütü P K K Y P G mevzilerini vurmaya devam etmiş durumda. Burada ölen, daha doğrusu geberen bir terör örgütünün sözde üst düzey yöneticisine Haseke'de sözde tören düzenleniyor. Görüntüleri görmektesiniz. Yine ülkemizin Ayn İsa ile M dört hattında Y P G P K K terör örgütü mevzilerini vurduğu ifade ediliyor. Tıpkı Azerbaycan Karabağ'daki olaylar gibi her ne kadar ufak çaplı operasyonlar yapılsa da terörün kökünü kurutmadıktan sonra bu tarz haberleri sık sık duyacağız. Karabağ'da nasıl sürekli Azerbaycan askerleri şehit oluyor, burada da Suriye halkına ve askerlerimize sık sık saldırı gerçekleşiyor. Yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bu olaylar dışında neler paylaşmış derseniz İran'ın vurulduğu ifade edilmiş. İsrail iki bin yirmi üçte on sekizinci saldırıyı yapmış durumda. Bu sefer doksan İran askeri öldürülürken kırktan fazla hedefin imha edildiği ifade ediliyor. Bir diğer haberlerinde olası saldırılardan korkan İran destekli milislerin El Mayedin kentinde karargahlara sözde uluslararası kabul görmüş Suriye bayrağını astığı ifade edilmiş. İran bayrakları indirildi, yerine Suriye bayrakları asılmış durumda. Bunun dışındaki haberlerimize bakalım. İran'la Suudi Arabistan arasındaki gerilim aslında hala devam ediyor. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian'la Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan'ın dün Tahran'da bir araya geldiği haberini servis etmiştik. Fakat baktığımızda uzun yıllar sonra İran'a gelen Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı'nın Katil Kasım Süleymani ve Hamaney posterlerinin önünde basın toplantısı düzenlemek istemediği ifade ediliyor. Dolayısıyla basın açıklaması yapmak istemediği için toplantı başka bir salona alındı. Arap Bakan basın açıklamasını Kasım Süleymani'nin önünde yapmak istemediğini belirtiyor. Ardından ise dostlar diğer haberlerimize geçiş yapalım. on yedi Haziran'da dün Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Rusya Federasyonu'na bağlı Tataristan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Rüstem Minikanov'la Zengilan ilçesine bağlı Ağalı köyünde ziyaret gerçekleştirdiği ve bir görüşme yaptığı belirtiliyor. Buradan da haberler aktarılmış. Yine Afrika Devlet Başkanlarının Ukrayna'dan sonra Rusya'ya gittiğini söylemiştik. Özellikle Polonya ile Afrika ülkeleri arasında gerilim devam ediyor. Polonya Afrika ülkeleri devlet başkanlarının korumalarını üç gün boyunca rehin tutmuştu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Afrika ülkelerinin Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmek için kurduğu barış heyetiyle görüşüyor. Heyette Afrika Birliği Dönem Başkanı ve Komorlar Devlet Başkanı Azali Assoumani'nin yanı sıra Güney Afrika Cumhurbaşkanı Cyril Ramaphosa, Senegal Cumhurbaşkanı Macky Sall, Zambiya Devlet Başkanı Hichilema, Mısır Başbakanı Mustafa Medbuli, Kongo ve Uganda'dan çeşitli yetkililer katıldı. Görüşme üç saatten fazla sürdü. Rusya'nın hiçbir zaman müzakereleri reddetmediğini iddia eden Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yardımıyla geçen yıl Mart ayında Türkiye'de Rusya ile Ukrayna heyetlerinin müzakere yaptığını hatırlatırken İstanbul'daki bu müzakerelerde iki tarafın bir metin üzerinde anlaştığını ancak Ukrayna heyetinin metne uymadığını ifade ederken bugüne kadar bu metni hiç göstermediklerini söylüyor. Metin de paylaşılmış durumda. Kendisi metni de paylaşıyor. İtalya Hava Kuvvetleri'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümü dolayısıyla başkent Roma'da hava gösterisi düzenleniyor. Roma yakınlarında Pratiche di Mare hava üssünde başlayan ve iki gün boyunca devam edecek hava gösterisi kapsamında İtalyan Hava Kuvveti envanterinde geçmişten bugüne kadar yer alan uçaklar sergileniyor. Bazı tarihi ve halihazırda kullanılan uçaklarla da gösteri uçuşları yapıldı. İsrailliler Başbakan Benjamin Netanyahu öncülüğündeki koalisyonu protesto etmeye devam ederken hükümetin sağ politikalarına ve yargının yetkilerini sınırlayan düzenlemelere karşı protestolar devam ediyor. Ukrayna'da Kahovka Barajı ve hidroelektrik santralinin patlatılmasının ardından su baskınlarından etkilenen Herson'dan son durumu görmektesiniz. Herson'un Rus kontrolünde kalan kısımlarda sivillerin tahliyesi bugün de devam ediyor. Sırbistan'da iki gündür etkili olan sağanakların ardından elli iki şehir ve ilçede olağanüstü hal ilan edildi. Bugün önemli bir ziyaret gerçekleşecek. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in resmi ziyaret için İran'a gideceği duyuruldu. Mirziyoyev İran'la çeşitli görüşmeler gerçekleştirecek.
Yine sürpriz bir ziyaret. A B D Dışişleri Bakanı Blinken hızla bozulan Amerika-Çin ilişkilerine bir zemin hazırlamak için kendisi Pekin'e gelmiş durumda. Ticarette özellikle bazı ikili işbirliklerinin görüşülmesi beklenirken Tayvan, çift sorunu ve insan haklarına kadar hemen hemen her konuda anlaşmazlık devam ediyor. Blinken'ın ziyareti beş yıl sonra iki bin on sekiz yılından bu yana yapılacak en üst düzey ziyaret olarak ifade edilirken daha öncesinde de ziyaret yapılacaktı fakat casus balon bilindiği gibi ortaya çıkmış ve ziyaret ertelenmişti. Yine Vladimir Putin bir sunucuya Rusya'nın milli marşı okunurken konuşmamasını hatırlatıyor. Letonya'da NATO araçları yakılmaya devam edilirken kimliği belirsiz partizan grupların Letonya'da NATO araçlarına saldırılarına devam ettiği yönünde de bölgeden görüntüler paylaşılmış. Karabağ'da milli harita bir kez daha paylaşılıyor. Bilindiği gibi sürekli olarak aralıksız ateşkes bozuluyor. Azerbaycan askerlerine sürekli saldırı gerçekleşiyor. Ermenistan akıllanmazken bu haritada onlara mesaj olsa gerek. Ermenistan akıllanmıyor dedik. Ermenistan medyası neler yazıyor derseniz, Ermenistan Azerbaycan'a Tahdit Komisyonu toplantısını teklif ediyor. Azerbaycan yeni saldırılara hazırlanıyor. Üst düzey diplomat uyardı başlığıyla haber yayınlanmış. Yine yoğun dezenformasyon, Ermeniler bilindiği gibi saldırdıklarını kabul etmiyor. Sanki Azerbaycan yalan söylüyormuş gibi sürekli dezenformasyon diyorlar. Tamamen provokasyon tarzında haberler servis edilmiş. Peki Azerbaycan medyası neler yazıyor derseniz, Azerbaycan medyası baktığımızda Ermeniler neye hazırlanıyor başlığıyla haber servis edilmiş. Habere çok kısaca bakalım ve ardından videomuzu noktalayalım. Ermeniler neye hazırlanıyor? Askeri yasakların getirildiği ifade edilmiş. Ermenistan medyası askeri teçhizat fotoğrafının çekilmesi, paylaşılması ve bununla ilgili bilgilerin yayılmaması konusunda uyarıda bulunuyor. Ermenistan'da son dönemde videolar sıklıkla paylaşılırken bir uyarı gelmiş durumda. Yine Azerbaycan'da askerler intihar etmeye devam ediyor. D S X'in başçavuşunun intihar ettiği duyuruldu. Ermenistan'dan gelen tekliften bahsedilmiş. Yine burada Rusya ile Amerika arasındaki bir haberde servis ediliyor. Azerbaycan ve Tataristan liderine de değinilmiş. Evet değerli izleyiciler, son haberler bu şekildeydi. Gün içerisinde yeni gelişmeler olursa aktarmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.